İrfan Kapısı ve İlahi Bilginin Derinliği, 7. Bölüm, Hakikati Fark Edenin Yeni Yolculuğu, artık gözler açıldı. Şimdi ne olacak? Bu yolculukta nereden geldik, nereye gidiyoruz? Sevgili gönül dostlarım, Zuhur Kapısı'ndan geçtiğimiz günü hatırlıyor musunuz? İlk kez hakikatin aynasına baktığımızda, içimizde bir yankı oluşmuştu. Kimimiz merak etti, kimimiz korktu, kimimiz derin bir sessizliğe büründü. Sonra hakikat yolcusu olduk. Kendi içimize dönüp nefs mertebelerini keşfettik. Zihinle kalbin çatışmasını gördük, zihnin sustuğu ve kalbin konuştuğu anları yaşadık. Ve şimdi artık geri dönüş yok. Çünkü bilgiyi almak ve onu hissetmek arasındaki farkı anladık. Peki, hakikati fark eden bir insan bundan sonra ne yapar? Bu yolculuk artık bir dönüşüm noktası olacak. İrfan kapısı sadece bilenlerin değil, bilgiyi yaşayanların kapısıdır. Artık her şey farklı olacak. Bu kapıyı açtığımızda gördüğümüz dünyayı eski haliyle göremeyeceğiz. Bu yolculuğa gerçekten hazır mısın? İrfan nedir? Bilgiden idrake geçiş. Bilgi bir yol göstericidir. Ama idrak o yolda yürüyen kişidir. Bilgi öğrenilir ama irfan yaşanır. Bilgi biliyorum dedirtir ama irfan bilmiyorum dedirtir. Çünkü insanın ufkunu genişletir. Suyu tarif edenle suya giren bir olur mu? Bugüne kadar öğrendiklerini düşün. Onlar sadece bir bilgi olarak mı kaldı, yoksa gerçekten seni dönüştürdü mü? İrfan kapısına adım atmak demek, artık bilgiyi sadece okumayı değil, o bilgiyle dönüşmeyi kabul etmek demektir. Meditatif soru: öğrendiklerim beni dönüştürdü mü? Yoksa sadece aklımda duran bir veri mi? İrfan kapısından bakmak, artık her şey farklı. Gözlerini kapat, bir odadasın. Oda karanlık ve sessiz ama içeride bir ayna var. Bu sıradan bir ayna değil, bu sana hakikati gösteren ayna. Yaklaşıyorsun ve ilk defa kendi gözlerinle değil, hakikatin gözleriyle bakıyorsun. İrfan kapısından geçen kişi artık şunları fark eder. Gerçekleri sadece okumaz, onları görür ve hisseder. Olaylara yüzeysel bakamaz, her şeyin ardındaki hakikati aramaya başlar. Hakikat artık bir kavram değil, bir bilinç haline gelir. Zahir gözle görülür, batın kalple hissedilir. Meditatif soru: artık dünyaya nasıl bakıyorum? Gördüklerim değişti mi? İdrak edenin yolculuğu, içsel dönüşüm başlıyor. Hakikati bilen artık eskisi gibi yaşayamaz. Artık duyduğumuz, okuduğumuz her şeyin derinine inmeye başladık. Kelimeler anlam kazandı. Sözler idrak kapıları açmaya başladı.
İrfan yolcusunun üç büyük aşaması. 1. Hakikati fark etme. Artık hiçbir şey eskisi gibi görünmez. 2. Öğrendiklerini içselleştirme. Bilgi artık sadece bilgi değildir, deneyime dönüşür. 3. Yeni bir bilinç haline geçme. İnsan eski kendisi gibi davranamaz, çünkü artık gözleri açılmıştır. Meditatif soru. Öğrendiklerimi gerçekten yaşıyor muyum yoksa hala teorik mi kalıyorum? Derin meditasyon, İrfan kapısının ardındaki gerçek. Gözlerini kapat. Bir nehirin kenarındasın. Bu nehir bilginin akışı gibi önünde akıp gidiyor. Önünde iki seçenek var. Suya sadece dokunabilir, onun akışını izleyebilirsin. Ya da nehrin içine girip onun bir parçası olabilirsin. Şimdi derin bir nefes al ve adımını suya at. Su, bedenini sarmalıyor. Su, bilgiyi sadece zihninde değil, ruhunda hissettiriyor. Su, hakikatin içinden akışını öğretiyor. Su, ancak içine girene sırrını verir. Kapanış. Gerçek yolculuk asıl şimdi başladı. Bugün ne yaptık? Bilgi ile irfan arasındaki farkı gördük. Hakikati sadece anlamak değil, yaşamak zorunda olduğumuzu fark ettik. Bilginin bizi dönüştürmesine izin vermeye başladık. Şimdi, bu yolculuk devam edecek. Ama bir farkla, artık öğrendiklerimiz sadece aklımızda değil, kalbimizde olacak. İdrak eden, artık geri dönemez. Çünkü artık gözleri açılmıştır. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Sevgilerimle, Yeşim Öğüt.